Değerli Amasyalılar, sosyal medya aracılığıyla evlerine, iş yerlerine misafir olduğum halkımızın her birini en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kısa bir süre önce AK Parti'den Amasya Belediyesi Başkanlığı aday adaylığımızı açıklamıştık. Yeni bir heyecanla, yeni bir vizyonla, tecrübeli bir ekiple huzurunuza geldik. Ekibimizle beraber şehrimizi daha ileriye taşımanın sözünü veriyoruz. Hedefimiz istisnasız tüm fertleriyle önce milletimizin gönlünü kazanmak olacaktır. 31 Mart seçiminden başarıyla çıkmak için şehrimizi geleceğe hazırlayacak yeni projeler geliştiriyoruz. İşte bunun için 31 Mart seçimlerinde hemşehrilerimizin karşısına Amasya Belediyesi Başkan aday adayı olarak çıktık. Çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda Yüce Mevla'dan yardımcı olmasını niyaz ediyorum. Sizleri en derin hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum.